Oo bir dakika, bak bak bak. Şuna bak. Gördün mü? Bir Metin iki kılıç çevirmeye benzemiyor mu bak. on yedinci yüzyıl Osmanlısına hoş geldiniz. Yeni çıkan bir Türk oyununu oynayacağız. İzometrik aksiyon macera bir oyun. Bu arkadaşlar aynı zamanda Ronin Two Souls'un da yapımcılarıymış. Sağ olsun oyunu gönderdiler. Hatta Discord'da da iki kişiye bu oyunu vereceğiz. Direkt Discord'dan çekiliş odasına gidip katılabilirsiniz ona da. Bir bakalım, ufak bir inceleme atacağız. Oynanır mı, oynanmaz mı? Nasıl bir şey yapmışlar? Normal zorlukta abi bir deneyelim. Hem hikayesini oynayalım. Maceranı kendin seç diyorlar. Seçimlerimiz kaderimize etki edecekmiş. Bakacağız. Bu arada Venedikli bir karakteri oynayacağız. Ama Osmanlı gibi yapalım kendimizi. Karakterimizin hikayesi de sağ üstte yazıyor bu arada. Girit'te San Andrea Kalesi'nde bir generalin oğluyuz. Osmanlıların kaleye saldıracağını öğrendiğimiz zaman kardeşimizle kaleye sığınıyoruz. Savaş kaybediliyor. Kardeşiyle kendisi bir Yeniçeri tarafından kaçırılıyor. Adımız burada da Gökdoğan. Gerçi burada yabancı Gökdoğan oldu ama. Venedik Kalesi bin altı yüz altmış dört. Sinematiğimiz de var. Ha, bu Osmanlı'nın kale kuşatmasını mı görüyoruz? Gökdoğan, hatırlıyorum. Hmm, kararı biz vereceğiz. Buraya atlamayalım ya. Burası keyifli geldi bana. Kalenin kütüphanesinde geçirdiğim diyelim.
Kütüphane. Kalenin kütüphanesinde geçirdiğim saatler.
Yığınla okuduğum bir sürü kitap. Bilinç yolu seçildi.
Ama şimdi Osmanlılar geliyorlar.
Hocam Osmanlılar geliyor. San Andrea Kalesi'ndeyiz biz de. F'ye bastığımızda da keşfediyormuş. Venedik Kalesi ile aa, güzel bak, tarihi bilgiler de var. Kaleye girmeden önce başka bakabileceğim bir şey yok sanırım. E, vurduğumda deviriyorum. <laughs> Evet, shift'le koşma.
<laughs> O yarayla ölmezsin değil mi?
Ölmem ölmem. Dur.
Neredeyim ben? San Andrea Kalesi mi?
Hatıra Parsı bahçe. Kırılabilir nesnelerden. Tamam hocam. Hmm. Ivır zıvır bir halta yaramayacak sanırım. Tel var.
Eğitime başlayacak mısın? Beceremezsin ki. <laughs> Tamam tamam, şaka yaptım.
Peki.
Dur! Dur lütfen!
Ya burada oyunun nasıl oynandığını da öğreniyoruz bir nevi.
Senin gibi bir çelimsiz mi durduracak bizi?
Oo, Yeniçeri. Ama dur, kendimi göremiyorum. Dayı kılıç mılıç yok mu? Lan yumrukla öldürülür mü bu? Başka bir seçeneğim yok. Kırmızı rengi sahip olan variller patlayıcıdır. Koyayım bir tane. Evet, ben de yedim biraz. <laughs> Hatıraya dal.
Osmanlılar! Bu sefer daha kalabalıklar! Vahşiler, barbarlar! Yeter artık, yeter!
Ayıp ediyorsun.
Son kuşatmanın üzerinden neredeyse on sekiz yıl geçti. Bizi öldürmeden durmayacaklar.
Böyle hatıralara dalabiliyormuşuz hocam. Bu da başka bir hatıra mı?
Daha vakit vardı. Başarabilirdim. Osmanlıları yok edebilirdim.
Saçmalama Solomon. Osmanlı gemilerine yanaşamadın bile.
Eğer, eğer onlara vebayı bulaştırmış olsaydık, hepsi hasta olurdu.
Hepsini bir anda öldürebilirdik.
O hazırladığın iksirin işe yaradığı bile meçhuldür.
Hmm.
Doktorum ben. Elbette işe yarayacaktı. Birkaç Osmanlı askeri hastalık kapsa yeterdi.
Oo, basılı tutup tokat atabiliyormuşuz hocam. <laughs> Tokata bakar mısın? Bak bak. Hop, şlap. İki kişiye birden de vurabiliyoruz. Yumruk mumruk ne? Osmanlı tokadı var. Bronz akçe. İyi, güzel. Hmm, L ile de meşalemizi alabiliyoruz. Peki buradaki hatıralar bize ne veriyormuş?
Ölecek miyiz? Bizi de öldürürler mi? Hayır, bize bir şey olmayacak. Askerlerimiz bizi korur. Korkuyorum.
Hatıra parçası oda. Burada bir çeşit oyun oynamayı da öğreniyoruz aslında da.
İstemiyorum dedim, anladın mı? İstemiyorum. Hiç kimseyle evlenmek istemiyorum. Morosini ailesi de umurumda değil. Başka aileler de umurumda değil. Savaşın da, kuşatmanın da Tanrı belasını versin. Osmanlıların kuşatmasından kurtulmak için beni kullanamazsınız. Hiçbirinizi görmek istemiyorum.
Anladım hocam. Standart Avrupalı kılıcı. Tava bastığımız zaman eşyalarımıza ulaşıyoruz. Savaş moduna geçtiğimizde hop elimdeki kılıç. Güzel. Yemek salonuna girmenin bir yolunu bul. Burada ne işin var? Yakalayın. Taklalarınız takat tüketmektedir. Ulan tekte beni Allah'a kavuşturdu. Oha, ölünce seçimini yap, faniler alemi ölüler alemi diyor. Deli divaneye karşı, Osmanlılara karşı mecbur mücadele edeceğiz hocam. Lan dur. Oo, altta güzel takla atıyoruz. Peki bunun eşyalarını bir şeylerini alamıyor muyuz ya? Şöyle bir etrafı dolaşayım. Ben niye kral tacı takıyorum peki? Aa bir dakika, bunlar kırılabilir parçalar değil miydi? Gümüş akçe. Oğlum burada akçeler makçeler var baksana. Bunları kırıp harbiden içinden bir şeyler çökebiliyoruz. Oo bir dakika, bak bak bak. Şuna bak. Vaa! Gördün mü? Bir Metin iki kılıç çevirmeye benzemiyor mu? Bak. Buradan da çıktık. Eyvallah kanka, öğrendim ben.
Venediklilerden biri! Yakalayın şunu!
Soysuz falan ayıp oluyor kanka. Yani bak şimdi bak size ne yapacağım, bak bak. Venedik şovu. Hop. Hop. Oo bak görüyor musun? Son bir Osmanlı tokadı istiyorum ya. Şılap. Bir tane daha olsun. Bu arada bir ufak zehirlendim ama. O, bak Allah'ıma kavuşturdu. Ölüler alemi ne hocam? Ruhların seninle kalsın. Bunu da bir göstereyim. Yani <laughs> Ölüler alemi bekçisi ve hasat görevlisi. Ruh avcısı Kayı. Neredeyim ben, yoksa öldüm mü? Hayır dostum, sadece ruhun bedenle ayrıldı. Teknik olarak hala yaşıyorsun. Ne? Nasıl? Ne yapacağım? Lütfen yaşamak istiyorum. Sakin ol evlat. Bir süreliğine buradasın. Karşındaki kapıyı görüyor musun? Hayata en son ana dönmek istiyorsan o kapıdan geçmen yeterli olacaktır. Farklı bir olay. Bu arada <laughs> amına bir tekme koydu bir şeye ya kafatasına. Gelin la.
Ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Gerçekten. Ramazan şerbeti ne ya? Hop şılap. Kanka dur size bir tane daha okkalı. Şurada bir şey olacak, patlayacak galiba. Şunları da bir dağıtalım. Elma. Güzel. Elma canımı arttırır sanırım. Ye. seksen iki seksen beşe çıktı. Bu neymiş hocam? Ramazan şerbeti anında yüz puan sağlık yeniler diyor. Düşmanları alt et diyor. Tüm düşmanları alt ettim ben. Ha, deli divane buradaymış lan. Ne yapıyor lan? Of, vallahi Allah'ıma kavuşturuyordu var ya. İç şu Ramazan şerbetini kendimize verelim. Hop. Herif tek atıyor ya. Bu arada paralı asker zırhı, kutsanmış sultan kılıcı var. Yavuz Sultan Selim'e ait bir kılıç. Replika mı yoksa orijinal mi bilinmiyor diyor. Buradan ruhlar getirdiğimiz zaman buraya ödül olarak bir para elde ediyoruz ve oradan bir şeyler satın alabiliyoruz. Güzel. Oğlum çok zor lan bu deli divaneye geçmek, sinirlerim bozuldu. Ulan Yeniçeri dur. Dur lan. Dur. Standart şimşir kılıcı gel. Ulan var ya yarım saattir şu ipneye geçemiyorum, kafayı yiyeceğim ya. O deli divane ipnesi gelmeden medeniyetin temel alkollü içeceği İstanbul'da satıcı yasak olan bu içkiyi gizli anlarda bulabilirsin. Size hepsini vermeyeceğim ama yarım saattir bu ipneyi öldürmeye çalışıyorum ya. Ulan var ya normal zorluğu seç, kolay zorluğu seçin ya. Ya oyunun başından bu kadar zor düşman verilmez abi. Tak. En iyisi böyle yapmakmış. Sonunda.
Keşke bana da yardım etseydin. Neden izin verdin?
Madalena!
Madalena.
Madalena!
Dur lan Madalena.
Neredesin?
Dur Madalena. Hikaye biraz daha ilerleteyim istiyorum bir. Ne oluyor ne bitiyor. Gerçekle ruhlar arasında bir dünyadayız. Enteresan. Gidiyor, düşüyor mu buradan gidince? Şöyle yapalım. Riske atmayayım. Tamam. Bu ne hocam? Anın. Şöyle yavaş yavaş çıkıyoruz. Peki hocam. Süslü yay. Güzel, güzel, harika. Hatıra. Her gittiğimizde geçmişle ilgili bir olay görüyoruz bu hatıraya girince.
Gelmeyeceksin sen. Bana yenilmekten korkuyorsun değil mi?
Maddalena ile Venedik Prensi.
Bakalım generalin oğlu dövüşebiliyor mu? Sen Andrea Kalesi'ni korumak kolay değil.
Venedik Prens konuşmuyor. Random atıyor. <laughs>
Güzel bir antrenmandı. Zamanı gelince çok güzel işler başaracağına eminim.
Hmm, antrenman yapıyorlarmış. Taht odasına girmenin bir yolunu bul diyor.
Demek şu Venedikli prens sensin. Gel bakayım.
Lan biz Venedik Prensi miyiz? Oo, skill falan atıyor oğlum bu. İçimden geçti. İçimden geçti. Hmm, bu ok olayı güzelmiş ya. Ok yay olayı. Oo, güzel. Oo, bayağı etkiliymiş bu.
İçerideler!
Gidin. Buraya gelmelerine izin vermeyin.
Osmanlılar içeride mi? Kapının arkasında engeller var. Başka bir yol bulmalısın diyor. Kanka zıplayayım, tırmanayım falan. Lan şuraya geçsem. Aynen bak burada sanki Yeniçeri var ha. Şuraya geçersem bir şey olur ama nasıl geçeceğim ben oraya? Savaş moduna geç. Şu aradan geçelim şöyle bir. Aha bak Yeniçeri askeri var bak. Aha. Oğlum dur lan. Bir şey değil mi? Ok daha çok işe yararmış bu arada. Ben salak gibi burada canımı yedim. Benim okçuluğu kullanmam lazım. Koyduk mu? Vallahi koyduk. Harika. Okçulara... Ananı sikim aşağı düştüm. Geberdikten sonra şimdi bu sefer daha adam akıllı bir şekilde saldıracağım. En azından hikayenin nasıl gittiğini bir ufaktan görmek istiyorum ya. Küflenmiş ekmek. Bu yenir mi? Neyse at bunu ya. Gebermeyelim azından. Elma aldık. <laughs> O yeter bize. Kapıya doğru gittiğim an beni görecekler yine. Yardım et kardeşim.
Bu kız için mi geldin?
Bu bizim kardeşimiz herhalde.
Sevgilin mi yoksa?
Heybetli adam. Bölüm sonu canavarı heybetli adam.
Girit'te hiç asker kalmadı mı? Sen Andrea kuşatmasını sen mi
O meşhur Venedik askerleri bu muydu?
Bir şey değil mi? Ok harbiden hile. Ok büyük hile. Oo, sen şaka yapıyorsun. Oğlum nasıl kazanayım ben? Oo.
Kesin sesinizi. Sen çocuk, asker falan değilsin sen.
Çok güzel.
Kelleni almadan önce defol buradan.
Kral bu arada kaç kişiyi devirdim? Nasıl asker değilim ya?
İşe yaramaz Venedik askerleri canımı sıkıyordu. Bana da eğlence çıktı.
Beni Osmanlı'ya alın, ben gideyim buralardan. Vallahi diyorum. Kara borsada değer biçilebilir. Oğlum bayağı hanamana gitme olayı da var o zaman ya. Böyle seyahat meyahat hesabı. Heybetli adam gel.
Bu gerçek bir dövüş olsaydı çoktan ölmüştün. Ölmenizi istemiyorum.
Bu arada karakterin bilgisi de var sağ üstte.
Bizi de
Gerçek bir karakter mi? Bak bakacağım.
Seni bulacağım.
göreceğiz.
Aileme yaptıklarının hesabını soracağım.
Bulmadım mı zaten?
Adamlarımı iyi harcadın. Göstermiyorsun ama beceriklisin, aferin. Senden çok güzel yeniçeri olurdu.
Şlap.
Seni süründüreceğim kafir.
Adam dokunulmaz mı? Niye bir şey yapamadık? Ha bu kabus. Yıllar önce gerçekleşen kabustan sekiz yıl sonra. Olaya bak.
Hey, uyan. Kime diyorum?
Köle tüccarı almış bizi.
Sıbar diye mi tutsak edip Getirdik seni buraya. Gavur oğlan.
Konuşması güzel bu arada. Bazı yazılar çıkmamış. Mesela bu bin altı yüz yirmidir kesin. Anadolu'da doğmuş. Çocuk yaşta ailesi eşkıyalar tarafından öldürülmüş. Karakterimiz bu. Neredeyim ben diyeyim.
Neredeyim ben?
Oo, Türk müsün sen?
Ben mi? Hayır, değilim. Sen kimsin? Neredeyim ben?
Kadir, bunun kafasına kafasına çok mu vurdunuz lan? Osmanlı kadırgası burası. Ben de senin efendinim.
Ne efendisinden bahsediyorsun? Osmanlı mı?
Osmanlı tabii ya, ne sandın? Fare gibi ezdik geminizi. O küçücük geminizle kaçabileceğinizi mi sandınız?
Seslendirmeyi çok sevdim.
Gemi? Ne olacak peki bana?
İstanbul'a götürüp satacağım seni. Pek bir çelimsiz duruyorsun ama iyi para edersin.
Satacağım seni.
Bizim dilimizi biliyorsan başka diller de biliyorsundur sen. Şansım yine yaver gitti.
Ama...
Aması maması yok. İstanbul'a ulaşana kadar ben ne dersem onu yapacağım. Gemiyi fareler bastı. Etrafta ne kadar fare varsa öldüreceksin. Ve hepsinin cesedini toplayıp bana getireceksin. Yürü hadi.
Kitap. Venedik'ten getirmeye çalıştığım kitap. Gitmiş. Ne yapacağım şimdi? İstanbul'a ulaşmadan buradan kaçmam lazım.
üç tane fare öldür <laughs> öldüreceğiz abi. Bölüm ikiyi siz oynarsınız. Bir de İstanbul'u göstermek istiyorum size. on yedinci yüzyıl Osmanlı'sı nasıl yapmışlar onu merak ettim. Hikayeyi siz tamamlarsınız. bin altı yüz yetmiş iki yılındayız. Galata Kulesi'ni görüyorsunuz. Kadırgadan kaçalı birkaç saat sonra diyor. Eski zamanlar İstanbul'unu oynamak, Osmanlısını oynamak, bir de seslendirmeyle, Türkçe seslendirmeyle çok keyifli olacaktır. Bakalım. Oha çok iyi lan. Şişhane, Galata Kulesi, Azap Kapı. Üç hilalli sancaklar. Bu bölgede aranıyorsun. Ha. O zaman hocam ben şöyle <laughs> gideyim aranıyorsak. Evet, surlardan geçip Karaköy'e doğru yanaşıyoruz. Bakalım Karaköy nasıl yapmışsınız. Oğul, oğul yardım et lütfen. Ne oluyor Bahri? Söyle ne oldu dayı, iyi misin?
Ne oldu dayı? İyi misin?
Birisi arkadan bir şey fırlattı bana galiba ama. Bahri'dir benim adım.
Bahri'dir benim adım.
Benim yeğene şalvar lazım geldi.
Yeğene şalvarla
Tamam ver şalvar götüreyim ver.
Eyvallah.
Nam kazanıldı. Surların dibindeki yeğeni bul diyor. Ha böyle güzel yan görevler var ya. İşte hastasıyız abi, süper.
Aziz'i tanır mısın? Bahri dayının oğlu.
Bahri dayı, sen, sen şu evin oradaki bacılara sor.
Bacılar. Sıradan adam.
Bahri dayının yeğeni Aziz'i tanır mısınız bacılar?
Erkek lan, ne bacısı.
Aziz mi? Yaşlı Bahri'nin yeğeni mi? Aziz onun yeğeni değil ki. Değil mi kız?
Değil. Bahri'nin düşmanı Hikmet'in oğludur o. Onlar kan davalılar. Aziz'i öldürmesi için seni mi gönderdi?
Oha şalvar zeyli mi lan?
Bana şalvar verdi. Aziz'e vermemi istedi.
Kan davalısıysa niye öyle yapsın ki?
Beni öldürtmek için.
Aha bak.
Aziz sen misin? Şalvarla adam nasıl öldürülür ki?
Her yerde tanırım babamın dikişlerini. Bunu bana getirdiğin zaman sinirleneceğimi, üzüleceğimi biliyordum. Sinirimden sana saldıracağımı da düşünmüştüm. Sen de beni öldürecektin.
Vay anasını, hikayeye bak.
Şimdi anladım.
İhtiyarın yanına gidelim. Oğlum alt tarafı şalvar verecektik. Değişik bir olayın içine çektiler beni.
Şalvarı verdim dayı. Aziz çok selam söyledi. Allah razı olsun ondan.
Ha bak. Yemliyoruz.
Selam mı söyledi? Ben na nasıl anlamadım yeğenim.
Demek beni kullandın adayı. Aziz'i öldürmem için kullandın beni.
Aha.
Dal, salak herif. Öldürmedim.
Ne diyorsun dayı, bak amına koyarım şimdi seni ha.
Seninden yardım istenmeyeceğini anlamalıydım. Seni...
Lan Aziz ne yapıyorsun herife?
Aziz?
Aziz ne yapıyorsun oğlum?
Bitti artık. Yaşlandı. Kimsesi kalmadı. Bir şey yapamaz demiştim. Kan davasını hiç unutmadım. Kan davası bitti artık.
Oğlum yaşlara yardım sevapta tamamlandı.
Tamam git artık.
Derhal olduğun yerde kal, tutuklusun. Yeniçeri ben yapmadım ya. Keşfet. Bak tepeden böyle gözüküyor. Galata Kulesi'nin tepesinden şöyle göstereyim size İstanbul'u. on yedinci yüzyıl Osmanlısı'nı. Keşfet de bakayım. Hmm, çok güzel. İncelememiz bu kadar. Bir bakarsınız fiyatı da uygun zaten. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.